Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Savaş Alanı Zafer Parkuru ve Gladyatör Birliği'nin ilk haftasının karosundan bahsedeceğim. Ee, savunmada saldırıda hangi şampiyonlar iş yapabilir fikirlerimi söyleyeceğim. Şimdi Zafer Parkuru karosundan başlayalım. Destan karosu var. Ee, normalde arkadaşlar destan etiketi şampiyonlar e, bu karodan faydalanması gerekiyor ama şu an bütün şampiyonlar bu karodan faydalanıyor. Bug var yani. E, Kavan belki düzeltir, belki düzeltmez. E, onu yakında görürüz. E, bu karo diyor ki el becerisi yaptığım zaman arkadaşlar e, kritik e, puanımız ve kritik hasar puanımız artıyor. Yani kritiğimiz artıyor diyebiliriz kısaca. E, daha çok rakibin özel saldırıdan kaçtığımız zaman e, iş yapıyor arkadaşlar. E, acımasız karosu var. Aynı Serpent'in özelliğini buraya koymuşlar arkadaşlar. Rakip, rakip bizim bloğumuza vurursa üzerine Serpent'in özelliğini alıyor. O yeşil bir pasif takviye alıyor ve geriye çekilmiyor arkadaşlar. Sadece özel saldırı ve e, andaç kullandığımızda geriye çekiliyor arkadaşlar. E, orta saldırı, hafif saldırı, ağır saldırı attığımızda geriye çekilmiyorlar. Buna dikkat edin. Eğer köşeye sıkışırsanız çıkmanız zorlaşır. E, güç çenesi karosu var. Takviyemizi arkadaşlar yedi saniyede bir etkisiz bırakıyorlar ve e, yüzde yirmi beş güç çubuğu kazanıyor arkadaşlar. E, şimdi hangi şampiyonlar iş yapabilir biraz bahsedelim. yedi yıldızlara tıklayalım. Bilim sınıfından başlayalım. Öncelikle takviye baş şampiyonlar iş yapar. Çünkü e, güç çenesi karosundan e, güç çenesi karosunu iptal ederler arkadaşlar. E, hiçbir türlü takviye açmayacakları için. Burada işte Titania'yı söyleyebiliriz. yedi yıldızlardan. Karınca çöp olduğu için onu saymaya gerek yok. Burada bende olmayan şampiyonlardan var mı? Örümcek iki bin doksan dokuz var. altı yıldızını almayın. Bende altı yıldızlı iki yüz kopya tozlu var ama almayacağım. Ee, yedi yıldızı varsa alın. Red Guardian yedi yıldızı varsa alın. altı yıldızı yine iş görür ee, diye düşünüyorum. Ee, eğer yedi yıldız R üç R dört dereniz çok değilse altı yıldız. altı yıldızınız eğer tozlu iki yüz kopya ise alın derim. Hasarı fena değil arkadaşlar. Burada Kont Nefere güç kazanmasını azaltıyor rakibin. Ee, kendisi de güç basıyor. Ama işte hasarını pek beğenmiyorum arkadaşlar. Ben o yüzden almadım desteme. Ee, benim sınıftan Poton, Taştan, Titania ve Silk aldım arkadaşlar. Belki Hulk da alabilirim. Hulk'ı da beğeniyorum yani. Ee, burada bakayım başka var mı? Güç kazanmayı azaltan Diş Hulk var L iki hattında. Sindirme, sindirme mi veriyordu? Bir şey veriyordu, unuttum adını arkadaşlar. L iki atarak işte güç kazanmasını azaltıyor rakibin. Lider azaltıyor ama kullanmasını diye düşünüyorum. Geçen sezon etkiliydi, bu sezon çok etkili olacağını düşünmüyorum. Burada bakayım. Başka yok. Diye artık gerisini arkadaşlar e, hangi şampiyonları yükselttiyseniz onları alabilirsiniz. altı yıldızdan bakalım. altı yıldızdan söyleyeceğim şampiyon yok.
Beceri sınıfından Bullseye mesela özel saldırısı arkadaşlar bloğa attığı için e, acımasız üzerine rahatça alır. E, bunun özel saldırı L birden e, yani oyunun yüz, oyuncağının yüzde doksan dokuzu kaçmıyor diye düş, tahmin ediyorum. O yüzden e, bununla savaşırken dikkat edin. E, Korg'la ilgili şunu söyleyeyim. E, bu destan karosu var ya arkadaşlar. Rakiple el becerisi yaparsak işte düz vuruşuna ya da özel saldırı el becerisi yaparsak hasarımız artıyor demiştik. Bu Korg'un da L bir arkadaşlar üç vuruş yapıyor. üç vuruş yapınca da kritik puanımız daha hızlı arttırabiliriz. Bu dezavantaj oluyor savunmada Korg. Bunu belirtelim. Burada okuyor arkadaşlar. Ee, şimdi güç çerezi karosu olduğu için e, takviyemizi kapatıyor. Okuyor da arkadaşlar takviye açarak başlıyor. Ve bütün takviyelerini kapatıyor arkadaşlar Karo. on beş yirmi tane isabet alıyordu. Hepsini kapatıyor Karo. Ee, yani okuyu alırsanız saldırıya ilk başta dört beş tane el becerisi yapın. Yoksa işte zayıflatıcı vermekte zorlanırsınız arkadaşlar. Ee, dört beş defa oyunun başında el becerisi yapın. Sonra dümdüz dövüş, dövüşebilirsiniz arkadaşlar. Burada Yelena'da da aynı Korg'da olduğu gibi dezavantajı var. El becerisi yaparsanız Yelena'nın özel saldırılarına daha hızlı dövebilirsiniz Yelena'yı arkadaşlar. Kritik puanınız, kritik hasar puanınız artacağı için. Ee, ama Yelena'ya ilgili şunu söyleyeyim. Ee, Yelena'nın kopya özelliği sizin kritik hasar puanınızı azaltıyor arkadaşlar. Bayağı bir azaltıyor. Ee, ama yine Karo'da etkili olur diye tahmin ediyorum. Hmm, burada bakalım başka iş yapar ya da yapmaz diyebileceğim var mı? Mesela bazılarını saymıyorum. Mesela Attuma zaten her türlü savunmada iş yapıyor arkadaşlar. Onu saymıyorum. Burada bakalım. Nick Fury'nin L bir işte. Nick Fury zaten iyi bir savunma. Burada başka gözüme çarpan yok. altı yıldızına bakalım. Hmm, Kate Bishop'ı saldırıya alabilirsiniz arkadaşlar. Burada başka gözüme çarpan yok. Mutant sınıfında aynı şekilde arkadaşlar Korg ve Yelena'da söylediğim gibi Onslaught'la L birde çok vuruş yapıyor ve el becerisi artık herkes yaptığı için e, bu Onslaught'ı çok hızlı dövebilirsiniz. Kritik puanınız, kritik hasar puanınız artacağı için. Burada bakalım başka. Hmm. Sinister'la biraz e, döverken, rakibi döverken zorlanabilirsiniz. Çünkü bu, bunun siper atması gerekiyor rakip arkadaşlar. Siper atınca rakip üzerine acımasız alacak ve geriye çekilmeyecek. Yani siper ağır oynadığınızda rakip olduğunuz yerde bekleyecek arkadaşlar. Ona dikkat edin.
Burada bakayım başka. Yeni şampiyonları bilmiyorum. Cassandra Nova'yı falan. Burada başka gözüme çarpan yok. altı yıldızına bakalım. altı yıldız aynı Archangel'da, e, Sinister'da olduğu gibi arkadaşlar rakip geriye çekilmez. Belki Karo'yu kapatabilir. E, ama artık ben Archangel destemi almıyorum arkadaşlar. Kozmik sınıfında Vox'u destenizden çıkarın derim. Eğer R dört değilse. Çünkü Vox'un arkadaşlar takviyeleri etkisiz bırakılırsa Vox kendi e, hasar alıyor. Canı yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Her yedi saniyede bir e, Vox'un canı gider bu karoda arkadaşlar. Ama R dördü yine etkili olur. Çünkü e, sezon arası savaş yaptım. Rakip R dörtte yüzde seksen canla çıktı Dust'a karşı. E, çünkü bir de Dust e, iyi bir savunma arkadaşlar. Sürekli parlatma yapan bir şampiyon. Dayanıklı bir şampiyon. E, ona rağmen yüzde seksen canla çıktı adam. E, R dört olduğu için diye tahmin ediyorum. E, R, R üç hali e, yüzde elli canla çıkabilirdi anca. Yani iyi oynar, iyi oynarsanız arkadaşlar. O yüzden Vox'u destenizden çıkarın derim. Kendini öldürüyor yani. Kaptan Marvel gibi aynı. Ee, şimdi bu karoda arkadaşlar Kozmikler evet dezavantajlı çünkü takviyeleri etkisiz bırakıyor. Bazı şampiyonlar etkisiz bırakmaya bağışık ama Kozmiklerden. Mesela Galan etkisiz bırakma bağışık arkadaşlar. Burada bence Vox dışında diğerleri alınabilir arkadaşlar. Yani ben Thanos'u bile saldırıda kullandım. Takviyesini etkisi bıraksa bile rakip e, yine takviyesini alıyor. yedi saniyede bir alıyor arkadaşlar. Yani burada dört tane L bir attı, dört tane hiddet yerine üç tane hiddet alıyordum. E, bence yine saldırıda kullanabilirsiniz. Burada Serpent saldırıya saldırıda kullanmayın. Bu Serpent'in güç kazanması arkadaşlar yedinci saniyeye denk geliyor. Her yedi saniyede bir bunun güç kazanması hep etkisiz bırakılıyor. O yüzden saldırıyı almayın derim. Şeyi bilmiyorum. Mesela Odin arkadaşlar üç tane takviye açarak başlıyor. üçünü de mi kapadı? üçü de çünkü farklı takviye. Ama Okuya arkadaşlar on beş yirmi tane sadece isabet takviyesi açıyor. Mesela zalim, zalimlik falan da açmıyor. İsabet açıyor. Ee, ama o isabet açtığı için bütün, bütün takviyelere kapanıyor. Ama Odin'in üç farklı takviye açıyor. üçü de kapanır mı bilmiyorum. Onu denemedim. Burada bakalım başka söyleyeceğimiz şampiyon var mı? Başka yok. Ee, altı yıldızlara bakalım. Burada C G R'yi almayın. Hulkling'i alabilirsiniz. Takviyesi kalmasa bile bu sürekli yine takviye açıyor arkadaşlar. Ee, bunu alabilirsiniz. Belki ben de alabilirim ama şu an almadım ama alabilirim. Burada başka söyleyeceğim bir şampiyon yok. Teknoloji sınıfına gelelim. Burada isabet takviyesi açmadığı için e, Shuri, Shuri saldırıda kullanabilirsiniz. Rakip yani güç basmaz.
Koruyucu alabilirsiniz. Warlock alabilirsiniz. Kızıl kafatası alabilirsiniz. Arnemiz alabilirsiniz. Bu Kızıl kafatası Arnemiz olayında savunmada sıkıntı yaratabilir. Çünkü e, bu siper yemediği için ve otoblok yaptığı için mecbur genelde e, düz vuruşlarını bloklayabiliyoruz. Bu Arnemiz olan da düz vuruşlarını blokluyoruz genelde. Çünkü siper yemiyor arkadaşlar. E, bu da sıkıntı yaratabilir. Zaten iyi bir savunma arkadaşlar. Ee, ama ben Thanos'ta bunu rahat aldım arkadaşlar. Burada bakalım başka. Bu etkisi bırakma başka ama kullanmazsınız diye düşünüyorum. Ant-Man takviyesi etkisi bıraksa bile pasif zırhlanma açıyor arkadaşlar. Ee, saldırıda yine kullanabilirsiniz. Omega Sentinel etkisi bırakma başlık kullanabilirsiniz. Burada da yine normal kadro kurabilirsiniz. altı yıldızlarına bakalım. Ee, Nemrut'u alabilirsiniz. Mistik sınıfı burada avantajlı arkadaşlar. Ee, savunmada da avantajlı. Ee, saldırıda avantajlı değil. <laughs> Yani pardon. Savunmada avantajlı çünkü e, rakibin takviye etkisi bırakıldığı için mistik hem mistik ustalıktan hem de bu kadrodan dolayı güç basarlar. Ee, ona dikkat edin arkadaşlar. Ee, bir anda çok fazla güç e, basarsa hiç şaşırmayın rakip. Burada Ebony Maw e, sıkıntı yaratabilir. Çünkü rakip takviye başka bir şampiyonla girmezse, etkisi bırakma başka bir şampiyonla girmezse eğer, mesela Poton'la girdi, bir el becerisi yapsa arkadaşlar direkt etkisi bırakılacağı için bozma verir. Ee, bayağı bir canını alır arkadaşlar. O yüzden Ebony iş görür. Ee, burada tılsımla işte, e, çok fazla güç kazanacağı için mistik ustalıkla birlikte bu sıkıntı yaratır. Çünkü görevleri yapamadan te, e, L bir dolabilir ve yansıtma hasarı yiyebilirsin arkadaşlar. Ben bunu bir keresinde dövemedim sezon arası. yüzde doksan sekiz canı kaldı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, atılmayı bir defa atılmayı istiyordu. Atılmayı yapamadım. Orada güç bastı. Ee, bayağı bir yansıtma yedim. Bir de acımasız karosu vardı. Acımasız karosu da biliyorsunuz geriye çekilmiyor rakip. Ee, köşeye sıkıştırdı beni, hiç çıkarmadı arkadaşlar. E, köşede nasıl atılma yaparım? Yapamam arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum geri çekilmiyor. E, bu sıkıntıyı yaratıyor savunmada. Litra saldırıya almayın çünkü rakibi köşeye sıkıştıramıyorsunuz arkadaşlar. Bunu hiç rakip köşeye sıkıştırma, sıkıştırmanız gerekiyor. Bunun böyle bir dezavantajı var.
Burada bakalım. Longshot belki savunmada sıkıntı yaratabilir. Ee, yani bir anda L X dolarsa hiç şaşırmam. Hem kendi güç basması var, hem Kardo'nun güç basması var. Ee, hem de Mistik Ustalık'tan da gelirse bir anda L X'i dolabilir arkadaşlar Longshot'ın. Eğer rakip yakma bağışık değilse L iki hatta direkt ölür yani. Burada başka gözüme çarpan bir şampiyon yok. altı yıldızına bakmayı unuttum. Ona da bakalım. Ee, altı yıldızda da zaten bir Abso'yla Doom var yani. yedi yıldız olmayan. Mephisto var bir de. Mephisto'yu savunmaya almayın. Ee, çünkü e, Karo'yu direkt zaten on beş saniye arkadaşlar. İstediğiniz gibi el becerisi yapabilirsiniz. Çünkü bu da el becerisi. Direkt şey yapacak. E, takviye açtırmayacağı için e, Karo'dan faydalanmaz yani. <clears throat> Burada söyleyeceğim başka bir şey yok. Listeyi kapatalım. Destemizi gösterelim. Zafer Parkuru destemizi. Bu deste tabi değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Çok fazla maç yapmadığım için. Bilim sınıfı böyle. İki savunma, iki saldırı var arkadaşlar. Ha burada Silk de e, el birisi takviyesi üzerine almadığı için e, güç çevresi karosundan e, zarar görmez. E, beceri sınıfı böyle. Burada Mantis belki çok iş yapmayabilir. <coughs> Onun sebebi de ağır saldırı attığında iki tane e, zalimlik alıyor ya. Onun birisi birisi gidecek arkadaşlar. Hasarı düşebilir ama yine iş yapar diye düşünüyorum. Bir tanesi gitse bile garanti kritiği var. Burada dediğim gibi okey arkadaşlar. İlk başta dört beş defa el becerisi yapın. Öyle kullanın. Mutant sınıfında belki Sinister'ı çıkarabilirim. Çünkü geriye e, siper ağır oynadığı için rakip de geriye ittirilmeyeceği için köşeye sıkışırsam eğer e, çıkab-, e, desteden çıkabilirim, çıkartabilirim. Burada başka yok. Kozmik sınıfı böyle. Kozmik sınıfında maalesef eksiğim var. Ee, başka R üç şampiyonum yok. Vox vardı arkadaşlar. Ee, Vox'la desteği almadım. Ee, sebebini söyledim. Bu Kozmik sınıfına destek lazım bana ama nasıl bulacağım bilmiyorum. Teknoloji sınıfı böyle. Ee, burada yani Kozmik sınıfında Thanos'u saldırıya almaya düşünüyorum. Rakip savunma diye düşünse bile e, Thanos'u hep saldırıda kullanmayı düşünüyorum. Çünkü burada e, Kızıl Kafatasını, Arnim Zola'yı rahatça alırım Thanos ile. Mistik sınıfı da böyle arkadaşlar. Burada bence hepsi iyi. Mistik sınıfına dokunmam diye düşünüyorum. E, desteme almadığım şampiyonları gösterelim. yedi yıldızları seçelim. Burada Sasquatch alınabilir, koruyucu alınabilir, Arn, e, şey, Kont Neferi alınabilir ama ben dediğim gibi hasarını sev-, beğenmiyorum. E, Sunspot alınabilir. Warlock alınabilir. E, Burada şey de alınabilir. Hmm, kuru kafa da alınabilir ama yüksek kopyası alın. Negasonic alınabilir. Hulk alınabilir. Diğerleri benim zaten R iki. İşte ne bileyim domuz alınabilir. E, Shield alınabilir. Havok alınabilir. <clears throat> Bishop alınabilir. Desteme almadım şampiyonlardan. Bunlar alınabilir arkadaşlar. altı yıldız seçelim. Ee, burada Kate Bishop e, büyük ihtimalle alırım. Ama kimi çıkaracağım bilmiyorum şu an. Red Guardian alınabilir. Ee, Hulk League alınabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim Gladyatör Birliği'nin ilk haftasının karosuna arkadaşlar. Ee, aynı karolar var. Bu biraz değişiklik var tabi. Ee, burada güç çevresi karosu arkadaşlar yüzde yirmi beş yerine yüzde elli güç çubuğu kazanacaklar. Yani daha da sıkıntılı olacaklar. Ee, bir de şey karosu var. Placebo karosu var. Yani e, diyelim ki şuraya isabet takviyesi almıyor demiş, demiştik ya, güç çevresi karosunu es geçiyordu. Ama burada placebo karosu var e, artık Gladyatör Birliği'nde. Her türlü üzerinize takviye alacaksınız. Sadece takviye bağışık şampiyonlar iş yapar yani. E, rakibe vurduğumuz zaman üzerimize placebo takviyesi alacağız. Bazı şampiyonlar e, çok sıkıntı yaratabilir. Mesela Rithra. Üzerinde placebo takviyesi e, alamadıkça bu güç basar kopya seride. Bir de şey yapar, yük moduna hızlı girer arkadaşlar. Rithra sık, çok sıkıntı yaratır. E, tılsımlı sıkıntı yaratır. Yani burada aslında bütün mistik şampiyonlar savunmada sıkıntı çıkarır arkadaşlar. E, çünkü rakip mistik ustalığı varsa e, takviyenizde kapanırsa çok sıkıntı yaratırlar. O yüzden bilim sınıfıyla biraz doldurabilirsiniz destenizi. Özellikle Titania banlanabilir. Titania çok fazla kullanılabilir. E, Gladyatör Birliği'ne ben artık şey alabilirim. Burada Red Guardian alabilirim. Şunu belki bir denerim. E, hasarını hiç beğenmiyorum ama bir denerim. E, iş yapmazsa çıkarırım. Büyük ihtimalle almam. E, yani daha önce denediğim olmuştu bu şampiyonu. Hasarı çok kötüydü arkadaşlar. Zahmetli biraz. L bir at, L bir C yap, ağır saldırı at, sonra L iki at. Yani böyle şeyleri var. O yüzden zahmetli olduğu için kullan, e, kullanmamayı tercih ediyorum. Ee, burada takviye başlık Kesling var. Onun yerine Kesling belki. Onun yerine Kesling alabilirim yani. Örümcek yerine. Belli olmaz. Ee, başka ee, üzerine Prensip almayan başka da hero yok sanırım arkadaşlar. İşte karınca adam vardı herhalde. Onu da kullanmayız diye düşünüyorum. Şimdi yine yani Zafer Parkuru'nda söylediğim şampiyonlar geçerli. Çünkü aynı ka- e, karolar var. Sadece ekstra Pressobo karosu var. Ee, dediğim gibi de güç kazanma yüzde elli olduğu için sıkıntı olabilir arkadaşlar karo. Ee, çok fazla güç kazanacaklar. Gladyatör Birliği karosu evet e, biraz zahmetli olacak. E, kimin destesi ise o kazanır yani daha çok. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ee, eksik veya yanlış söylediğim olabilir. Yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.